5 dakikada kitaba hoş geldin. Okumaya zamanın yoksa, buradasın. Bugün sizlere insan ruhunun en derin çatışmalarını anlatan, Fyodor Dostoyevski'nin başyapıtı Suç ve Ceza'yı 5 dakikada özetleyeceğim. Roman, 19. yüzyıl Saint Petersburg'unda geçer. Baş kahramanımız Rodion Romanovich Raskolnikov, fakir bir hukuk öğrencisidir. Zeki, gururlu ve içine kapanık bir gençtir. Yoksulluk içinde yaşar ama kendini sıradan insanların üstünde görür. Raskolnikov'un zihninde tehlikeli bir fikir vardır. Bazı insanlar Napolyon gibi toplumun kurallarını aşabilir. Onlar için sıradan ahlak geçerli değildir. Bu düşünceyle, yaşlı bir tefeci kadını öldürmeye karar verir. Çünkü bu kadının kimseye faydası yoktur. Üstelik parasıyla yoksullara yardım etmeyi planlar. Ancak olay, planladığı gibi gitmez. Tefeciyle birlikte masum kız kardeşini de öldürmek zorunda kalır. Cinayetin ardından Raskolnikov'un iç dünyasında büyük bir çatışma başlar. Bir yandan kendini büyük bir adam gibi görmeye çalışır, diğer yandan vicdanı onu kemirir. Uykusuzluk, halüsinasyonlar, paranoya. Dostoyevski, insan ruhunun karanlık labirentini adeta cerrahi bir hassasiyetle işler. Bu süreçte Raskolnikov, Sonya Marmeladova adında yoksul ama inançlı bir genç kadınla tanışır. Sonya, ailesini geçindirmek için fahişelik yapmak zorunda kalmış ama kalbinde hala sevgi ve inanç taşımaktadır. Sonya'nın merhameti ve sabrı, Raskolnikov'un vicdanına dokunur. Romanın en güçlü sahnelerinden biri, Sonya'nın İncil'den Lazarus'un diriliş hikayesini Raskolnikov'a okuduğu andır. Bu sahne, insanın yeniden doğuşunu sembolize eder. Raskolnikov sonunda dayanamaz, cinayetini itiraf eder. Onu sürekli izleyen polis müfettişi Porfiry Petrovich, zaten Raskolnikov'un suçlu olduğunu sezmiştir. Ama o, kanıt peşinde değil, ruh çözümlemesi peşindedir. Porfiry, Raskolnikov'un vicdanını suçtan daha ağır bir cezaya dönüştürür. Raskolnikov Sibirya'ya sürgün edilir. Sonya da onu yalnız bırakmaz, peşinden gider. Roman, burada küçük ama anlamlı bir umut ışığıyla biter, Raskolnikov'un ruhunda yeniden doğuş başlar. Açık kitap, insan bazen sınırları aşabilir mi? Suçun cezası kanunlarda mı, vicdanda mı yazılıdır? Dostoyevski'nin bu soruları bugün hala geçerliliğini koruyor. Suç ve Ceza, sadece bir cinayet hikayesi değil, ahlakın, vicdanın ve insan olmanın anlamını sorgulayan bir ruh yolculuğudur. Bir kitabı daha 5 dakikada özetledik. Yeni özetler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.